Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece iki bezeyle bir tepsi dolusu kesik poğaça, bir diğer adıyla şerit poğaça hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Poğaça hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık suyumuzu, bir su bardağı ılık sütümüzü, bir yemek kaşığı instant mayamızı ve bir yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Mayamızın daha hızlı bir şekilde aktifleşmesi için iyice karıştıralım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar çırpma teliyle karıştıralım. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Özlü bir hamur elde edene kadar dört beş dakika iyice yoğurdum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Sizler de mutlaka hamurunuzu bu şekilde iyice yoğurun. Hamurumu yeteri miktarda yoğurduktan sonra kasemin içerisine aldım. Üzerine hafifçe yağ gezdirdim. Daha sonra hamurumun üzerini streç film ile hava almayacak şekilde kapattım. Sizler bu aşamada temiz bir poşet ya da kapak da kullanabilirsiniz. Ben mayalama işlemini fırında yaptım. Fırınımı elli derecede açtım. Isıttıktan sonra hamurumu içerisine alıp kapağını kapattım. Ve fırınım çalışır bir vaziyette hamurumu mayalandırmaya bıraktım. Eğer sizin de aceleniz varsa hamurunuzu bu şekilde çok kısa bir süre içerisinde mayalandırabilirsiniz. Ya da hamurunuzu kalın bir bezin içerisinde sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bırakabilirsiniz. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streç filmini aldım. Önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra hamurumu tezgahımın üzerine aldım. dört beş saniye kadar tekrar iyice yoğurdum. Piştikten sonra maya kokmaması için.
Büyük bir beze haline getirmiş olduğum hamurlarımı ortadan ikiye böldüm ve daha sonra bezelerimi avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Bezelerimden bir tanesini önce elimle, daha sonra merdane ile açmaya başladım. Açma işlemini yaparken hamurumuzu kare bir şekilde açmaya özen gösterelim. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra ortadan ikiye böldüm. Ve daha sonra uç kısmına gelecek şekilde iç harcımı yerleştirdim. Ben iç harç olarak köy peyniri ve lor peynirini karıştırarak kullandım. Sizler dilediğiniz peynir çeşidiyle ya da patatesli ve kıymalı da bu poğaçayı hazırlayabilirsiniz. Eğer kıymalı ya da patatesli hazırlayacaksanız iç harcınızı mutlaka önce kavurun. İç harcımızı yerleştirdikten sonra hamurumuzun kenar kısmından içeriye doğru kapatalım. Ve daha sonra bir pizza kesme ruleti ile hamurumuzun ucuna gelmeyecek şekilde kesikler atalım. Eğer elinizde böyle bir aparat yoksa bu aşamada bıçak da kullanabilirsiniz. Kesme işlemini tamamladıktan sonra hamurumuzu rulo şeklinde saralım. Daha sonra hamurumuzu kendi etrafında döndürerek şekil verelim. Kesmiş olduğumuz ikinci parçayı da aynı şekilde hazırlayalım.
Şekil vermiş olduğumuz poğaçalarımızı taban kısmına yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine yerleştirelim. Eğer elinizde yağlı kağıt yoksa tepsinizin taban kısmını ve kenarlarını yağlayarak da kullanabilirsiniz. Poğaçalarımıza şekil verdikten sonra üzerlerini örtelim ve sıcak bir ortamda yirmi yirmi beş dakika tepsi mayası yaptıralım. Eğer aceleniz varsa bu mayalama işlemini de elli derecede ısıtmış olduğunuz fırında yapabilirsiniz. Ben de o şekilde mayalama işlemini yaptım. elli derecede ısıtmış olduğum fırında on dakika tepsi mayası yaptırdıktan sonra ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısını bir fırça yardımıyla poğaçamın her yerine gelecek şekilde sürdüm. Bu aşamada hamurumuza çok fazla bastırıp mayasını söndürmemeye dikkat edelim. Poğaçamızı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Ve tepsi poğaçamız hazır. Ne kadar güzel kızardığını görüyorsunuz. Şöyle hep beraber bir de doku testi yapalım. Pamuk gibi yumuşacık oldu. Sizlere şöyle hem alt tabanını hem de iç dokusunu yakından da göstermek istiyorum. Mutlaka pişirme işlemini yüz seksen derecede yapalım. Eğer daha yüksek bir ayarda pişirirseniz poğaçanızın içi hamur kalacaktır. Hem taban kısmı hem de içi çok güzel bir şekilde pişti. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.